Hoş geldiniz.
bir. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar.
Ben D J Dikkat.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mükemmel bir içerikle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, eşleşme sorununu tamamen kaldırmaya çalışacağız e, P U B G Mobile Lite'dan. Eşleşme sorunu nedir arkadaşlar? Kısaca bunu açıklayayım. E, arkadaşlar mesela maça tıklıyorsunuz, başlaya tıklıyorsunuz, iki üç dakika bekliyorsunuz, gene girmiyor mesela. Zar zor giriyor yani maça, onu demeye çalışıyorum. Ee, bugün arkadaşlar bunu çözeceğiz ve arkadaşlar e, bir hayırlı olsunuzu alırım. Şu an e, taç beş oldum arkadaşlar. Ee, işte dediğim gibi hayırlı olsunuzu alırım. O zaman arkadaşlar hemen taktiklerimize geçelim. Birinci yöntem. Evet arkadaşlar, bu birinci yöntemin e, taktiği de e, şu başla butonuna şöyle eşleşiliyor diyor. Mesela şöyle yaparak girmek arkadaşlar. E, bunu çoğu insan biliyor zaten. E, bunu bilmeyenler de arkadaşlar bir denesin. E, yani yararlı olabilir. E, başka yani ikinci yöntemimize geçelim arkadaşlar. İkinci yöntem. Evet arkadaşlar, ikinci yöntemimiz de eğer maça girmiyorsa şöyle altın sarı sorman, şöyle map'leri arkadaşlar değiştiriyoruz şöyle. Mesela şöyle yapalım. Ondan sonra mesela şöyle başlatı tıklayın falan, öyle yapın arkadaşlar. Ee, o zaman geçelim hadi üçüncü yönteme. Üçüncü yöntem. Evet arkadaşlar, üçüncü yöntemimiz de arkadaşlar, şimdi ayarlara geliyoruz. Yani bunu çoğu insan yapmaz ama ben gene de göstereyim. Ee, çıkış yapa tıklıyoruz. Çıkış yapa tıkladık. Buradan arkadaşlar tamir et butonuna tıklıyoruz. Buradaki varsayılan ayarların hepsini işte, e, haritaları sil, hepsini işaretleyip tamama tıklıyoruz arkadaşlar. E, ben şu an öyle yapmayacağım. E, sadece göstermek amaçlı şey yaptım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer işinize yaradıysa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, Instagram'dan, Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Ee, arada sırada böyle videolarda kekeliyorum arkadaşlar. Çünkü çok heyecanlanıyorum. Ee, işte bu kadardı arkadaşlar video. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.
Su sesi.
Bay bay.
Delok, delok, su sesi. Delok, delok, water sound. Şıp, şıp, su sesi. Delok, delok, water sound.